Kurtlar Vadisi, Kaos, yeni bir başlangıç mı yoksa efsanenin sonu mu? Kurtlar Vadisi efsanesi 2003 yılından beri Türk televizyonlarının en büyük fenomenlerinden biri oldu. Ancak 2024 yılında dizinin yeni bir versiyonu olan Kurtlar Vadisi Kaos ile geri döneceği duyuruldu. Bu video, Kurtlar Vadisi Kaos'un ne kadar eski seriyi devam ettirdiği, neleri farklı ele aldığı ve izleyiciye ne sunduğuyla ilgili derin bir analiz olacak. Yapım süreci ve beklentiler. İlk olarak, Kurtlar Vadisi Kaos'un yapım süreci gerçekten dikkat çekici. Uzun yıllar sonra gelen bu devam projesi, eski serinin izleyicilerinin beklentilerini nasıl karşılayacak? Dizinin başrolünde yine Polat Alemdar karakterini canlandıran Necati Şaşmaz var. Ancak yeni kadroda eski dizinin havasını ne kadar bulabileceğiz? Karakterler ve yenilikler. Eski Kurtlar Vadisi karakterleriyle bağlantı kurabilecek miyiz? Yoksa yeni karakterlerle tamamen farklı bir yön mü alacak? Polat Alemdar'ın dönüşü, onu tanıyan hayranlar için bir nostalji yaratacak mı? Yoksa yeni karakterlerle etkileşimi bizi daha fazla mı cezbetti? Kurtlar Vadisi, Kaos'ta farklı bir hikaye yapısı mı olacak, yoksa eski serinin özlenen havasını mı devam ettirecek? Yapım tarzı ve teknik yenilikler. Dizinin yapım tarzı, dijital platformda yayınlanacağı için oldukça önemli. Eskiden geleneksel televizyon kanallarında izlediğimiz Kurtlar Vadisi, şimdi modern prodüksiyon teknikleriyle şekillendiriliyor. Diziye yeni katılan teknolojiler, aksiyon sahneleri ve prodüksiyon kalitesi izleyicinin gözünde nasıl bir iz bırakacak? Sonuç: Kurtlar Vadisi Kaos. Belki de eski dizinin efsanevi anlarını yaşatmaya devam ederken, dijital çağın getirdiği yeniliklerle yeni bir dönemin kapısını aralayacak. Ancak eski hayranlar için bu dönüş yeterince tatmin edici olacak mı? Yoksa bu yeni başlangıç eski Kurtlar Vadisi'nin yerini alabilir mi? Bu metni video içinde kullanabilir ya da daha fazla detay ekleyerek kendi tarzına göre özelleştirebilirsin. Yardımcı olabileceğim başka bir şey var mı?